Bu videoda, metinle ilgili etiketleri açıklayacağız. Açıklama, anlamsal ve anlamsal olmayan etiketler olarak ikiye ayrılmıştır. Visual Studio Code kullanarak, ön izlemeyi görüntülerken metinle ilgili etiketler yazacağız. Öncelikle, sayfayı daha okunabilir hale getirmek için bir C S S dosyası oluşturup stiller tanımlayacağız. H T M L örnek kodu gri bir arka planla görüntülenecek ve örnek gösterim yeşil bir arka plan gösterecek. Yanlış tanımlar kırmızı renkte, önerilmeyen tanımlar ise sarı renkte gösterilecek. Temel etiketlere bakarak başlayalım. Div etiketi, P etiketi, span etiketi ve B R etiketini bu sırayla açıklayacağız. Div etiketi, H T M L içinde bölümler oluşturmak için kullanılan bir blok seviyesinde öğedir. Div etiketi anlamsız bir etikettir. Anlamsal H T M L'ye odaklanırken, örneğin section, article gibi anlamlı etiketler kullanılabilir. Bu, arama motorlarının ve ekran okuyucularının sayfanın içeriğini daha iyi anlamasına yardımcı olur. Div etiketi, bir sayfadaki içeriği blok düzeyinde bir öğe olarak gruplamak için kullanılır. Sayfa düzenini ayarlamak, stil vermek ve elementleri manipüle etmek için ağırlıklı olarak C S S ve JavaScript ile birlikte kullanılır. Şimdi, P etiketine bakalım. P etiketi, H T M L'de bir paragraf tanımlamak için kullanılan bir elementtir. P, bir paragrafı temsil eder ve genellikle metni gruplamak ve göstermek için kullanılır. Metin bölümlerini görsel olarak ayırarak içeriği daha okunabilir hale getirir. Başka bir P etiketi veya div etiketi gibi diğer blok düzeyindeki etiketleri P etiketinin içine yerleştiremezsiniz. Bu, H T M L standardı tarafından yasaklanmıştır. Bunu yaparsanız, tarayıcı otomatik olarak etiketi kapatacak ve doğru şekilde görüntülenmeyecektir. Şimdi, A etiketine bakalım. A etiketi bağlantılar oluşturmak için kullanılır. A etiketi, diğer sayfalara, harici sitelere veya dosyalara bağlantılar oluşturmak için kullanılır. Href özelliği, bağlantının hedefini belirtmek için kullanılır. Metin veya resim bağlantıları için kullanılabilir ve target eşittir, alt çizgi blank kullanılarak bağlantı yeni bir sekmede açılır.
Target özelliği, bağlantı verilen hedefin nasıl görüntüleneceğini belirtmek için kullanılır. Alt çizgi self, varsayılan, bağlantıyı mevcut pencere veya sekmede açar. Alt çizgi blank, bağlantıyı yeni bir pencere veya sekmede açar. Alt çizgi parent, bağlantıyı üst çerçevede açar. Alt çizgi top, bağlantıyı herhangi bir çerçeveyi göz ardı ederek tam pencerede açar. Title özelliği, bir bağlantıda araç ipucu göstermek için kullanılır. Bir kullanıcı bağlantının üzerine geldiğinde, belirtilen başlık gösterilir. A etiketi ayrıca aynı sayfa içinde belirli konumlara atlamak için kullanılır. Bunu başarmak için, hedef elemente bir I D özelliği atar ve bu I D'yi bağlantının href özelliğinde kullanırsınız. Şimdi, span etiketine bakalım. Span etiketi, satır içi bir öğedir. Span etiketi bir satır içi, inline, öğesidir. Bu yüzden metin, bağlantılar, resimler veya diğer satır içi öğeler arasında kullanıldığında satırı kırmaz. Sayfanın akışına doğal bir şekilde uyum sağlar. Belirli stilleri kısmen uygulayabilirsiniz. Belgenin yalnızca bir bölümüne stil uygulamak istediğinizde, belirli bir alana bir C S S sınıfı veya kimliği atamak ve stiller uygulamak için span etiketini kullanabilirsiniz. Span etiketi anlamsız bir öğedir. Span etiketinin belirli bir anlamı veya yapısal rolü olmadığı için yalnızca stil veya betik amaçlarıyla kullanılır. Anlamsal vurgulama gerektiğinde, daha sonra tanıtılacak olan strong veya em gibi anlamsal etiketleri kullanmak daha uygundur. Sıradaki konu B R etiketi. B R etiketi satır içi bir öğedir. B R etiketi bir satır içi, inline, öğe olduğundan, tüm bloğu kaplamaz ve yerleştirildiği yerde metinde bir satır sonu oluşturur. P etiketi paragrafları ayırmak için yukarı ve aşağıya kenar boşluğu eklerken, B R etiketi herhangi bir kenar boşluğu eklemeden bir satır sonu oluşturur. Bu, kendi kendini kapatan bir etikettir, bu yüzden bir kapanış etiketi, slash B R, gerekmez. Aşırı kullanımdan kaçınılmalı, paragrafları ayırmak veya yerleşim düzenlemesi yapmak için P etiketleri veya C S S kullanılmalıdır.
Metni paragraflara ayırırken P etiketini kullanmak daha uygundur. Yerleşim düzenlemeleri için C S S kullanmak da tavsiye edilir. Örneğin, C S S'de white space özelliğini kullanmak, metinde görünen satır sonları ve boşlukları olduğu gibi gösterebilir. Sırada H R etiketine bakalım. H R etiketi bir blok seviyesi öğesidir. H R etiketi, içeriğin bölümlerini görsel olarak ayırmak için yatay bir çizgi eklemek amacıyla kullanılır. Bağlamsal olarak anlamsal bir kesintiyi ifade etmek için de kullanılabilir. Kendi kendine kapanan bir etikettir, dolayısıyla bir kapatma etiketi, slash H R, gerekmez. Rengini, uzunluğunu ve kalınlığını C S S kullanarak özelleştirebilirsiniz. Şimdi anlam yükü taşıyan anlamsal etiketlere bakalım. Sırayla H birden H altıya, strong, E M, mark, del, ins ve abbreviation etiketlerini açıklayacağız. H birden H altıya kadar olan etiketler, H T M L'de kullanılan başlık etiketleridir. H bir etiketi en önemli başlığı temsil eder ve genellikle sayfanın ana başlığı olarak kullanılır. Her H T M L belgesinde yalnızca bir H bir etiketi kullanmak yaygındır. H iki etiketi, H birden sonraki en önemli başlık olup, sayfa içindeki bölüm veya bölüm başlıkları için kullanılır. H üç etiketi, H iki altındaki alt başlıkları veya daha küçük bölümleri temsil eder. H dört, H beş ve H altı etiketleri, daha ayrıntılı öğeler veya bölüm başlıkları için kullanılan daha alt seviyedeki başlıkları temsil eder. Başlık etiketleri metnin önemini belirtir ve bir sayfanın mantıksal yapısını oluşturmaya yardımcı olur. Arama motorları da sayfanın içeriğini anlamak için başlık etiketlerini kullanır. Sonraki olarak, strong etiketine bir göz atalım. Strong etiketi, metnin önemini veya vurgusunu belirtmek için kullanılan bir H T M L etiketidir ve genellikle kalın olarak gösterilir. Strong etiketi, anlamsal bir etiket olup, esas amacı anlam katmaktır.
Metnin bağlamsal olarak önemli olduğunu gösterebilir. Örneğin, metnin arama motorları için önemini gösterebilir, bu da onu S E O için faydalı kılar. Ayrıca, ekran okuyucular kullanan kullanıcılara metnin önemini iletir. Öte yandan, daha sonra tanıtılacak olan B etiketi, sadece metni kalın yapmak için kullanılan bir etikettir ve anlamsal vurgu sağlamaz. Sonraki olarak, em etiketine bir göz atalım. Em etiketi, metinde önem veya vurgu belirtmek için kullanılan bir H T M L etiketidir ve genellikle italik olarak gösterilir. Em etiketi, anlamsal bir etiket olup, esas amacı anlam sağlamaktır. Strong etiketi gibi, metnin bağlamsal olarak önemli olduğunu gösterebilir. Strong etiketi genellikle kalın olarak gösterilirken, em etiketi genellikle italik olarak gösterilir. Her ikisi de ekran okuyucular ve arama motorları tarafından anlamsal vurgu için tanınır, ancak strong daha güçlü bir önem belirtirken, em duygusal vurgu iletir. Ayrıca daha sonra tanıtılacak olan i etiketi, sadece metni italik yapar ve anlamsal vurgu sağlamaz. Sonraki olarak, mark etiketine bir göz atalım. Mark etiketi, belirli bir metnin bağlamsal olarak önemli olduğunu belirtmek için kullanılır. Arama sonuçlarını veya önemli noktaları vurgulamak için faydalıdır. Varsayılan olarak, mark etiketi içinde yer alan metin, sarı bir arka plana sahip olarak gösterilir ve görsel olarak önemini vurgular. Sonraki olarak, delete etiketine bir göz atalım. Delete etiketi, metnin silindiğini veya değiştirildiğini belirtmek için kullanılır. Bu etiket, metne yapılan değişikliklerin veya revizyonların geçmişini göstermek için yararlıdır. Delete etiketiyle çevrelenmiş metin genellikle üstü çizili olarak gösterilir. Bu, silinen içeriği görsel olarak belirtir. Delete etiketiyle çevrelenmiş metin, ekran okuyucular tarafından da silinmiş olarak tanınır. Bu, görsel olarak belirgin olmayan içeriğin yine de anlaşılmasına olanak tanır.
Şimdi, insert etiketine bir göz atalım. Insert etiketi, bir belgede yeni eklenen veya değiştirilmiş metni belirtmek için kullanılır. Bu etiket, metin eklemelerinin veya revizyonlarının geçmişini göstermek için yararlıdır. Tarayıcılarda, insert etiketiyle çevrelenmiş metin genellikle altı çizili olarak görüntülenir. Bu, eklenen içeriği görsel olarak belirtir. Insert etiketiyle çevrelenmiş metin, ekran okuyucular tarafından da yeni eklenmiş olarak algılanır. Bu, görsel olarak belirgin olmayan içeriğin yine de anlaşılmasına olanak tanır. Şimdi, abbreviation etiketine bir göz atalım. Abbreviation etiketi, kısaltmaları veya akronimleri belirtmek için kullanılan bir satır içi elementtir. Bu etiketin kullanılması kısaltmaların tam anlamını sağlar ve S E O ile erişilebilirliğin artırılmasına katkıda bulunur. Özellikle kısaltmaya aşina olmayan okuyuculara ve ekran okuyucu kullanıcılarına içeriği daha iyi anlamalarında yardımcı olur. Şimdi, metin dekorasyonu için kullanılan etiketlere bakalım. Daha önce tanıtılan strong etiketi de metni süsler, ancak şimdi ele alacağımız etiketler anlamsal bir anlam taşımaz. B, I, U, small, S, sub ve sup etiketlerini sırayla açıklayacağız. B etiketi, metni kalınlaştırmak için kullanılan bir satır içi elementtir. Tanıtacağımız diğer etiketler gibi, görsel vurgu için kullanılır ancak anlamsal vurgu için kullanılmaz. İ etiketi, metni italik yapmak için kullanılan bir satır içi elementtir. U etiketi, metni altını çizmek için kullanılan bir satır içi elementtir. Small etiketi, metni daha küçük bir boyutta görüntülemek için kullanılan bir satır içi öğesidir. Genellikle ana içeriğe ek olarak ikincil olan tamamlayıcı bilgiler veya açıklamalar için kullanılır. S etiketi, metin üzerine üstü çizili bir çizgi çekmek için kullanılan bir satır içi elementtir.
Sub etiketi, alt simge metni görüntülemek için kullanılan bir satır içi öğesidir. Sup etiketi, üst simge metni görüntülemek için kullanılan bir satır içi öğesidir. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki U R L'yi ziyaret edin. Bir sonraki sefere, kod görüntüleme, açıklamalar ve listeleme ile ilgili etiketleri açıklayacağız. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu kanalın içeriğini beğendiyseniz, lütfen abone olmayı düşünün.